Sevgili dostlar, Fizik Çözer Metin Çözer'e, Modern Fizikolik'e hoş geldiniz. Sevgili dostlar, MEB kitaplarının konu anlatımları ile birlikte geçen yıldan kalan EBA kazanım testlerini, MEB kazanım testlerini çözmediğimiz testleri var arkadaşlar. Bunları birlikte çözmeye çalışacağız. Evet arkadaşlar, basınç ve kaldırma kuvveti birinci testimizi çözmeye başlıyoruz. Aynı maddeden yapılmış X, Y, Z silindirleri şekildeki gibidir. Buna göre cisimlerin basınçları arasındaki ilişki nedir? Sevgili arkadaşlar, silindir düzgün bir prizmadır. Ve dedik ki katı bir cisim düzgün prizma ise arkadaşlar kesit alanına bakmaksızın sıvı basıncı gibi HDG'den yararlanabiliriz. Zaten D ile G aynı, çünkü aynı maddeden yapıldığı söyleniyor. O halde yüksekliği büyük olanın basıncı büyük olacaktır. Px büyüktür, Pz büyüktür, Py diyoruz. Cevabımız Bursa. Dikdörtgenler prizması şeklindeki cisim A1 yüzeyi üzerine konulduğunda yere yaptığı basınç P1, A2 yüzeyi üzerine konulduğunda ise P2 oluyor. P1 bölü P2 nedir? Sevgili arkadaşlar, dikdörtgenler prizması da düzgün bir prizma olduğu için yine pratik olarak P eşittir HDG'den düşünmemiz en mantıklı. Zaten DG'miz aynı. O halde P1 bölü P2 eşittir H1 bölü H2'dir sevgili arkadaşlar. Bakınız A1 yüzeyi konunun üzerine konulduğunda yüksekliğimiz H1 eşittir 5 santim. A2 yüzeyi üzerine konulduğunda H2 eşittir 4 santim. O halde cevabımız 5 bölü 4 Ceyhan. Ağırlıkları eşit. Bu sefer arkadaşlar görüldüğü gibi ağırlıkları eşit verilmiş. KLM cisimlerinin taban alanları şekildeki gibidir. Buna göre cisimlerin yere uyguladıkları basınçlar arasındaki ilişki nedir? Sevgili arkadaşlar, bunlar düzgün prizma olmadığı için basıncı, katı basıncını P eşittir G bölü S'ten her zaman geçerlidir. Hesaplıyoruz. O halde arkadaşlar G bölü 2S, G bölü 2S, G bölü 3S. Görüldüğü gibi G'ler aynı. Kesit alanı aynı olanların basıncı aynı. Kesit alanı büyük olanın basıncı küçük olacaktır. Cevabımız Edirne. Taban yüzey alanları şekilde verilen X ve Y cisimlerinin yere uyguladıkları basınçlar eşittir. X cisminin ağırlığı G olduğuna göre Y cisminin ağırlığı kaç G'dir? Sevgili arkadaşlar, görüldüğü gibi basınçlar P eşit. Ağırlığımız G, ağırlığımız G üssü. Basınç eşittir arkadaşlar ağırlık bölü yüzey alanı, ağırlık bölü yüzey alanı. Yani G üssü bölü 3S. Görüldüğü gibi S'ler sadeleşiyor.
G üssü eşittir 3G olmaktadır. Sevgili arkadaşlar, şuradan G'yi çekecek olursak G eşittir PC olduğunu görüyoruz. Buradan arkadaşlar G eşittir PC, G üssü eşittir 3 PC. Buradan da arkadaşlar G üssünün 3G olduğunu söyleyebiliriz. Özdeş tuğlalarla oluşturulan şekil 1 ve şekil 2'deki sistemlerin zemine uyguladığı basınçlar sırasıyla P1 ve P2'dir. Buna göre bu basınçların oranı P1 bölü P2 nedir? Sevgili arkadaşlar, katı basıncımız P eşittir G bölü S'tir. Şuradaki yüzey alanını aldığımızda P1 eşittir G bölü S. Burada ise arkadaşlar P2 eşittir G bölü 2S. Buradan taraf tarafa oranladığımızda P1 bölü P2 ne olmaktadır? 2 olmaktadır. Cevabımız Bursa. Bir ayağının taban alanı 400 cm kare olan bir filin kütlesi 800 kilogramdır. Buna göre filin bastığı yere uyguladığı basınç kaç Newton bölü metrekaredir arkadaşlar? Filin 4 ayağı olduğunu unutmayalım. Bundan dolayı kesit alanımız 4 çarpı 400 santimetre kare. Bunu da metrekareye çeviriyorum arkadaşlar. 10 üzeri eksi 4 metrekare. Bu da arkadaşlar şurada ne yaptı? 10 üzeri eksi 2 kaldı. 16 çarpı 10 üzeri eksi 2. O halde basıncımız G bölü S'ten sevgili arkadaşlar 800 çarpı 10 8000 mg'den bölü 16 çarpı 10 üzeri eksi 2. 80 arkadaşlar 16'ya böldüğümüzde 5. 10 üzeri eksi 2 2 olarak çıkıyor. 5 çarpı 10 üzeri 4 diyoruz. Cevabımız Diyarbakır. Deniz seviyesinde yapılan şekildeki deneyde leğen içine bir miktar daha civa ekleniyor sevgili arkadaşlar. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur? Sevgili arkadaşlar, bir miktar daha civa eklediğimizi düşünelim. Buradaki arkadaşlar gazın basıncı P gaz artı H ne yapacaktır arkadaşlar bize? P0'ı verecektir. P0'ın burada sabit olduğunu biliyoruz. Eğer arkadaşlar burada hiçbir değişiklik olmasa P gaz ve şuradaki yükseklikte bakın bir değişiklik olmasa bu ne yaptı arkadaşlar? Azaldı. Şu kısım bakınız arkadaşlar H yüksekliği bu iken bu oldu, azaldı. O halde bu bunu dengeleyemez. Ne yapmak zorunda o halde arkadaşlar? Buradaki gazı sıkıştırmak zorunda. Yani P gaz ne yapmak zorunda? Artmak zorunda. O halde şuradaki civanın üst seviyesiyle alt seviyesi bir miktar ne yapmak zorunda? Azalmak zorunda ki toplamı sabit kalsın. Gazın öz kütlesi artar. Kesinlikle doğru, çünkü gaz bir miktar sıkıştı ve gazın basıncı da artar. O halde 2 yanlıştır. İçinde 2 olanı eliyorum.
Tüp içindeki X noktasındaki basınç artar. Evet arkadaşlar, bakınız eğer şu X noktasını sabit tutacak olursak ne yaptı? Hem şuradan itibaren H yüksekliği arttı hem de üstteki gazın basıncı arttı. O halde her ikisi de arttığı için Px ne yapmıştır? Artmıştır. Cevabımız Ceyhan 1 ve 3. Güzel bir barometre sorusu. İçinde esnemesiz iple bağlı çocuk balonu bulunan kapta sıvı dolu olup sıvı üstündeki sürdürülmesiz ve sızdırmaz piston üzerine X katı cismi konuluyor. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur? Sevgili arkadaşlar, X katı cisim konulduğunda mecburen bu X'in de yapmış olduğu bir basınç var. G bölü S'ten dolayı arkadaşlar. Ve buradaki balon üzerindeki basınç ne yapacak? Artacak. Dış basınç arttığı için iç basınç da artacak. İç basıncın artması için balonun hacminin küçülmesi gerekiyor. Yani balonun hacmi artmaz, azalır. O halde içinde 2 olanları hemen elediğimizde 2 tane şıkka kaldık. Balonun içindeki gazın basıncının arttığını zaten söylüyorum. H seviyesi azalır. Çünkü arkadaşlar burada balonun hacmi azaldı. Şu kısımları üstten gelen sular dolduracak ve H yüksekliği bir miktar azalır diyoruz. Cevabımız Celikan. Evet sevgili arkadaşlar, bu soru da gayet güzel. YGS'de çıkabilecek bir soru diyoruz. Düşey kesiti şekildeki gibi olan düzenekte sürtünmesiz piston X seviyesinde dengededir. Piston üzerindeki sıvı basıncı P sıvı, gaz basıncı P gaz ve piston üzerindeki sıvı basınç kuvveti F olduğuna göre piston Y seviyesine çekilirse hangileri artar? Sevgili arkadaşlar, sıvı basınç kuvveti P çarpı S'tir. Burada S sabit kaldığına göre eğer P artarsa F de artar veya azalırsa azalır, sabitse sabit. Yani mutlaka arkadaşlar F ile P bir arada olmalı. Mesela yalnız P sıvı olmaz arkadaşlar. P sıvının olduğu yerde mutlaka F de olmalı. O halde arkadaşlar bu da olmaz. O halde ne var? F'in olduğu yerde P sıvı ya da P gaz. Bunlardan demek ki biri olacak diyoruz. Bakın biraz böyle arkadaşlar pratik düşünmeliyiz. Biraz böyle arkadaşlar ne yapmalıyız? Kavramsal düşünmeliyiz. İşte arkadaşlar bunu Y seviyesine çektiğimizde tabi burada kesit alanı büyük ve kesit alanı giderek ne yapıyor? Daralıyor. Bundan dolayı sıvı yüksekliği ne yapacak? Artacak. Sıvı yüksekliği arttığı için sıvı basıncı artacak. Sıvı basıncı arttığı için sıvı basınç kuvveti artacak. Gazın hacmi arttığı için P gaz ne yapacak arkadaşlar? Azalacak. Cevabımız Cinkara.
Düşey kesti şekildeki gibi olan kapta ip kopunca bilye sıvıda batmaktadır. Buna göre büyüklüklerinden hangileri artar? Sevgili arkadaşlar, ipi kestik ve bilye sıvıda battı. Bakın arkadaşlar, şuradaki hacim kadar su ne yapacaktır? Yükselecektir. Dolayısıyla arkadaşlar şuradaki yükselen suyun hacmi bilyenin hacmine eşittir. Toplam hacim sabit arkadaşlar. Bu da eşittir. V bilye artı V sıvı artı V gaz. Arkadaşlar sabittir, sabittir, sabittir. Dolayısıyla gazın hacmi de sabittir. Dolayısıyla gazın basıncı ne yapmaz arkadaşlar? Değişmez. Sıvı yüksekliği arttığı için arkadaşlar sıvının kabın tabanına uyguladığı basınç kuvveti artacaktır. Çünkü F eşittir P çarpı S. Dolayısıyla P arttığına göre F de artıyor. Görüldüğü gibi S sabit. O halde arkadaşlar 2 mutlak olmalıdır. İçinde 3 olanları eliyorum. İçinde 2 olmayanları eliyorum ve 1'e bakıyorum. Kabın zemine uyguladığı basınç kuvveti arkadaşlar F kap eşittir G kaptır. Yani kabın ağırlığıdır. Kabın ağırlığı sabit kaldığına göre arkadaşlar kabın zemine uyguladığı basınç kuvveti değişmez. Cevabımız yalnız 2 Balıkesir. Aşağıda verilen karlı yerlerde ayaklara palet giymek. Önce şurayı okuyalım. İşlemlerinden hangilerinde basıncın azalması sağlanmıştır? Evet arkadaşlar, konuyu anlatırken de söyledik. Palet giydiğimizde ayak tabanımız, kesit alanımız büyüyor. P eşittir arkadaşlar G bölü S'ten ters orantılı. O halde büyüdüğüne göre basınç küçülüyor. Evet, basıncın azalması bir de sağlanıyor. İçinde bir olmayan varsa eliyorum. Duvara çakmak için ince uçlu çivi kullanmak. Ucu incelirse basınç artar. Dolayısıyla güle güle diyorum. Topuklu ayakkabı arkadaşlar. Bildiğiniz gibi arkadaşlar topuk sivridir. Dolayısıyla arkadaşlar topuklu ayakkabıda basınç ne yapacaktır? Artacaktır. Hatta diyoruz ki arkadaşlar şöyle orta kiloda bir 60, 70, 80 kiloluk bir topuklu ayakkabı giyen bayanın yere uyguladığı basınç filin yere uyguladığı basınçtan daha büyüktür diye sevgili dostlar cevabımız görüldüğü gibi Ankara diyoruz sevgili arkadaşlar. Kaç sorumuz var? 11 sorumuz var. Doğru 11, yanlış 0, boş 0. Arkadaşlar boş akıl almayı bırakın. Almayı Bırakın. Bununla ilgili arkadaşlar boş videolar, boş zaman harcamayın. Sevgili arkadaşlar, oturup çalışın. Benim size söyleyeceğim arkadaşlar budur. Oturalım, çalışalım, kendi kendimizi motive edelim. Başkalarının bizi motive etmesini beklemeyelim. Koyun sürüsü gibi o yana bu yana demelerini beklemeyelim. Kendi arkadaşlar ne yapalım? Görevimizi bilelim, oturalım, çalışalım sevgili dostlar. Bir daha görüşünceye kadar kendinize çok ama çok iyi bakın. Hoşça kalın. Modern Fizikolik'te kalın. Videolarımızı beğenmeyi, abone olmayı ve bütün insanlığa duyurmayı unutmayın.